Orada ön freni %100 sıkmıştım ama bu sefer aklıma bir şey geldi. Acaba ben bu ön freni yani yavaş sürat veya hızlı süratte resmen motoru düşürmek için, kast adam psikopat diyelim, kendini düşürmek istiyor. Motoru düşürmek için ön freni %100 sıkıyoruz ya şöyle. Ön freni %100 sıkıyoruz ya. Adam resmen kendini düşürmek için, düşürmek istiyor adam kendini. Şu ön freni aşırı bir sıksa, ben dün mesela bu ıslak zeminde inanılmaz fren tekniği videosunda ön freni hani şu şekilde sıktım. Hani fazla da aşırı, yani %100 şöyle sıktım ama aşırı abartılı bir sıkış yapmamıştım. Şimdi bir de onu denemek istiyorum. Biraz evvel antrenman yaptım, düşmedim. Yavaş sürat ve orta süratlerde resmen adam kendini düşürmek için ön freni bassa da düşürmek istese, bakalım düşüyor mu düşmediğimi gördüm, onu size ispatlayacağım. Aşırı bir sıkış yapacağım yani ön freni. Sen tut beni, sen sadece beni izle.
Sen öyle yaparsan da olur. Ben öyle yaparım. Ay. Ben bakayım. Hadi. Ay, anladım.
Adam bunu. Aa!
Evet arkadaşlar, gördünüz. Ön freni abartılı bir şekilde, yani arka freni yani nasıl diyeyim, şu gazı ben şöyle elimi ileri doğru itiyorum. Gazı kapatıyorum. Arka frene basıyorum. Arka fren gevşek zaten. Peşine ön freni normalde böyle %100 sıkıyordum ama bu sefer adam ben yani düşmesine, yani resmen düşmek amaçlı aşırı bir sıktım yani düşer mi diye yani. Düşmediğini gördünüz. Yani şu durduğum mesafede de durabilen birini bilmiyorum, bulabilecek misiniz yani. Motor dediğim gibi defalarca söyledim. Yükü kral. Yani ABS falan olmayan. Defalarca söyledim. Bakın. Yani ne kadar gevşek. Kasıtlı olarak gevşetilmiş arka fren. Daha ne diyeyim yani, artık iddiada bulunuyorum ki şu an ıslak zeminde yapmadım. Kuru zeminde yaptım. Islakta da yapmayı düşünüyorum. Şu an düz yolda yaptım. Dediğim sistemi yaptığınız takdirde ön freni %100 sıkın ama şunu sıktıktan sonra, %100 sıktıktan sonra durmaya yakın ekstradan bir daha fazla tekrardan bir güç uygulamadığınız takdirde motoru düşüremeyeceğinizi iddia ediyorum. Bu iddia şu anda kuru zeminde düz yolda. Yokuş aşağı değil, ıslak zemin değil. Kuru zemin düz yolda iddia ediyorum. Ama tabii 150 cc'den yukarı motorlar için de bunu şu an söyleyemiyorum ama çünkü onunla denemedim ama 150 cc olan motorlar denesin görsün. İddiam o ki motorunuzu bu dediğim tekniği yaptığınız takdirde, şu an bu iddia düz yol kuru zemin için geçerli. Motorunuzu ön frenle düşüremeyeceksiniz. O kadar güvenli bir sistem. Düşürmek isteseniz de düşüremeyeceksiniz. Evet.